Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben şöyle bir soğan, bir tane orta boy soğan yak, e, kavurdum. Şimdi salçasını da kattım içine. Bunu biraz salçalı yapacağım. Bunu sade yapmayacağım. Bazen sade yapıyorum. Şöyle az da olsa pul kırmızı biber salçası kattım içine. Bunu dünürüm göndermişti bana. Allah razı olsun. Şöyle bunu biraz şöyle bir ezeyim hemen. Ne var yok bakalım, sizler ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, iyisiniz inşallah. Şöyle yine bir yemek şöyle derdi. Bitmeyen bir yemek derdi bizlere. Şöyle bir bulgur pilavı yapacağım ben. Beyim sulu istedi, bunu sulu yapacağım. Sulu olacak biraz. Şimdi bunu biraz kavuracağım ben. Bugün soğanlı yaptım bulgur pilavını. Biz hanımların bitmeyen bir çilesi bu. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da pul biber atayım içine. Yarım çay başı kaşığı da toz biber attım. Tuzunu da atayım. Hiç elimden şey gitti. Pul biber gitti içine. Şöyle. Altını açayım. Altını kapatmış, kısmıştım. Şöyle ben bunu güzel şöyle bir kavurayım hemen. Soğan gitti gözüme. Bunu ben sade de yapıyorum. Yani soğan katmadan. Bugün soğanlı yapmak istedim. İçine patates de katılır da bugün katmayacağım. Bunu da başka zaman katarım içine.
Bunu biraz böyle kavurayım ben. Şöyle bir yarım yemek kaşığı kadar tereyağı attım içine. Böyle kavuracağım onu. Tereyağlı. Güzel olur. Gerçi buranın tereyağları ne kadar güzel olursa işte alıp yapıyoruz yani. Ben şöyle kavurdum. Şimdi su ekleyeceğim içine. Soğuk sıcak fark etmiyor. Ekleyebilirsiniz. Ben sıcak sudan alıyorum. Dediğim gibi ben bunu sulu yapacağım. Beyim sulu istedi bunu. Bunu ne kadar su verirsen o kadar şeker bulgur suyu zaten. Bulgur pilavı. Şöyle azıcık daha koyayım. Yani ben göz kararı koyuyorum suyu. Şu kadar ölçekte koyacaksınız diye söyleyemem. Göz kararı koyduğum için. Bir de tuzuna bakayım. Tuzu da iyi. Kaşığımı da yıkadım. Bu bir kaynasın. Kaynayınca altını kısacağım. Kısık ateşte pişecek. Bu arada şöyle ben turşu, mantar turşusu koymuştum. Onu da şimdi çıkarttım. Turşu çıkarttım. Şimdi de yana turşu. Şöyle bıçakla doğrayayım büyükleri de. Bunun turşusu çok güzel olur. Ben yemeğin çok, böyle yemeğini çok böyle sevmiyorum ama turşusunu seviyorum. Güzel oluyor turşusu. Mantar turşusu. Bu da güzel olmuş. Bilenleriniz var mı? Bunu bilmem. Geçen gün kızım soruyordu. Anne mantar turşusu olmadı mı diye. Bugün gittim Kasımpaşa'da e, Kastamonu'dan emanetçiler getiriyor. Baktım mantarlar ama mantarlar çok berbat yani. Bir de iki yüz lira diyorlar yani çürük şey kurtlu. Ona para verilmez bak. O kadar eğitlememe rağmen bunda bile var. Yani kendim eğitledim o kadar. Daha ucundan doğramışım şunu. Bak.
Gözünden bile kaçabiliyor o kadar eğitlemene rağmen. Hep bunlar böyle doğru doğrudan baktım içinde var mı yok mu diye. Şeyim bile erimiş hemen bak. Biberler erimiş, biberler. Böyle bir şey olabilir mi ya? Köy biberi diye aldım. Erimiş biberler. Aslında turşu da çok böyle aman aman da tuzlu da değil. Eriyecek kadar. Kimisi erimiş. Hı. Ben bunu bir yıkayayım hemen iki dakikada. Bak şimdi turşunun içine bir başta soğan doğrayacağım. Şöyle. Ama böyle doğramayacağım. Yani bunu tuzundan güzel acısını ovacağım. Şöyle suyu çıktı bak. Bunu güzel yıkayacağım. Şöyle suyu gitsin diye süzeyim.
Şimdi mantarımız, yani mantar turşusu. Şey gitti elimden. Karabiber, turşu, şey, pul biber turşu de tuzun içine gitti ya. Şöyle. Şöyle güzel yağladım. Şöyle yarım limonum var. Üstüne de o da şöyle yarım limon da sıkarsam süper oldu. Onu bir köşeye alayım. Pilavım pişene kadar. Şöyle bulgur pilavım da pişti. Tam gözükmüyor. <laughs> Şöyle sulu bıraktım. Çünkü beyim bugün sulu istedi. Böyle sulu olsun dedi. Bak. Turşuyla ikisi yan yana. Bize afiyet olsun. Yapanlara da kolay gelsin. Kanalımda kalın. Bana destek vermeyi, like atmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Benim için çok önemli yorumlarınız da, beğenileriniz de.